Ee? Olacak iş değil. Caşu Efendi herkesten önce gelir, dükkanı ilk o açardı.
Caşu Efendi nerededir?
Sabah erkenden dükkana gelip bir şeyler almış, sonra da kitleyip gitmiş. Biraz yokum buralarda, etrafa göz kulak olun demiş.
Bu işte bir iş var. Armin'i benden kaçıracak matrakçı.
Ha?
Yürü. Yürü arabaya bin.
Baba nereye gidiyoruz?
O adam defolup gidinceye kadar Hasköy'deki amcanda kalacaksın.
Ama baba!
Bana başka çare bırakmadın. Akıllı uslu durmazsan hep orada kalırsın. Haydi bin arabaya. Bin çabuk. Heybemi alıp geliyorum. Armin. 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 Kızımı kaçırdı. Kızımı kaçırdı.
Şşş, tamam sana zarar vermeyeceğim.
Şimdi yaptığın zarar değil mi? Babama ne diyeceğim? İnsanların yüzüne nasıl bakacağım ben şimdi? Neden yapıyorsun bunu? Neden?
Seni götürüyordu. Belki bir daha seni göremeyecektim.
Oo beyim, şeref verdiniz haneme. Buyurun içeri buyurun.
Gel.
Buyurun, buyurun, buyurun. Beyim, ne oluyor?
Joshua Armin'i kaçırıp götürüyordu. Ben de kestim önünü kaçırdım Armin'i. Mesele tatlıya bağlanıncaya kadar sen de saklanabilir miyiz?
Saklanırsınız tabii. Ama... Vali beyim, bu işin sonu hayırlı değil. Kendinizi ateşe atmayın.
Ben her şeyi göze aldım.
Anladım. Buyurun, oturun. Ben size yiyecek bir şeyler getireyim.
İyi olur.
O dediğin fiyatı olmaz efendim.
Nasuh Efendi'yi gördünüz mü?
Mallar gelsin, eskileri uygun bir şey. Hadi selametle. Sağ olasın.
Nasuh Efendi'yi gördün mü? Geldi mi bugün çarşıya?
Bugün hiç görünmedi. Görünmedi de hayırdır böyle telaşlı telaşlı? Neden arıyorsun matrakçıyı? Yoksa borcu mu var sana?
Gece gelseydiniz keşke. Nerede kaldınız?
Matrakçı!
Hayda, bu kim şimdi?
Nasuh Efendi!
Babam!
Nasuh Efendi!
Baba!
Armin!
Aç kapıyı aç!
Bana biraz vakit ver.
Nasuh Efendi!
Her şey düzelecek, söz veriyorum.
Aç kapıyı!
Tamam mı? Armin.
Matrakçı! Nasuh Efendi! Nasuh Efendi! Aç kapıyı aç!
Geldim.
Aç kapıyı!
Hayırdır Caşu Efendi? Ne bu öyle alacaklı gibi?
Neredeler?
Kim nerede, ne diyorsun?
Bali Bey kızımı kaçırdı.
Olmaz öyle şey, yanlışım var.
Biliyorum. Kızım burada. Çekil kenara. Çekil. Armin, kızım.
Yahu dur! Allah Allah! Sakin ol, burada yoklar.
Ona söyle, hemen kızımı getirmezse İbrahim Paşa'ya şikayet edeceğim.
Selamünaleyküm Caşu Efendi.
Hoş geldin Gül ağam. Haber mi getirdin yoksa? Kızım nerede? O niye gelmedi?
Ne diyorsun be adam? Vallahi hiçbir dediğini anlamadım.
Haberin yok mu? Bali Bey denen eşkıya kızımı kaçırdı. İbrahim Paşa'ya şikayet edeceğim onu.
Ha. Vallahi benim hiçbir malumatım yok. Ben sadece bir şeyler almaya geldim. Ay bak işte bu çok güzelmiş. Kaç para bu?
Kapattım. Satmıyorum bugün hiçbir şeyi.
E, açıksın işte, kaç paraysa vereceğim.
Kapattım dedim. Sen laftan anlamıyorsun be adam.
E, o zaman sen bunu ayır, sonra gelip alacağım. Anlaştık? Bak sen şu Bali Bey'e. Sen burada mısın hala?
Yemeğe gidelim dedim ya ağam.
Aklın fikrin yemekte. İşini hallet, bir an önce dönelim saraya.
Yahu yemek dediysen böyle kuru kuruya yemek değil. Sazlı sözlü, huriler falan. Lokum, lokum.
Paşa Hazretleri, yardım edin efendim bana. Yardım edin.
Gelsin. Hayırdır Caşu Efendi? Ne oluyor?
Kızımı kaçırdı. Has adamınız kızımı kaçırdı.
Kim? Nasuh Efendi mi kaçırdı?
O da yardım etti kesin. Lakin kızımı kaçıran o değil. Malkoçoğlu Bali Bey.
Emin misin?
Eminim efendim. Evimin önünden kaçırdı. Gözlerim de gördü. Bir süredir rahatsız ediyordu. Kaç defa evimin önünden kovdu. Baktım olacak gibi değil. Ben de kızımı göndermekte çare buldum. Lakin haber almış, geldi, kızımı alıp götürdü. Paşam, siz bir şey yapmazsanız çarem yoktur. Kadı efendiye şikayet edeceğim.
Sen önce bir sakin ol. Ben aslını araştıracağım. Eğer anlattığın gibi ise gerekeni yaparım.
Paşa Hazretleri, benimle görüşmek istemişsiniz.
Ne yaptın sen? Joshua Efendi'nin kızını kaçırmışsın. Dağ başı mı burası? Eşkıya mısın sen?
Paşam arz edeyim.
Burada hak, hukuk, adalet böyle mi işliyor sanıyorsun?
Ben de bu konuyla alakalı sizinle konuşmak istiyorum.
Bu konunun konuşulacak bir tarafı yok Bali Bey. Rum meyhanelerinde gönül eğlendirdiğin hatunlara benzemez o. Nasıl kaçırırsın? Üstelik seninle gelmek istememiş.
Birbirimizi seviyoruz. Benim niyetim ciddi. Nikahımı alıp memleketime götürmek istiyorum.
Babasının rızası yok. Zorbalık da olmaz bu işler. İlaveten dua et. Kadıya şikayet etmeden bana geldi.
Ben her şeyi göze aldım paşam.
En geç yarın hatunu babasına teslim edeceksin. Aksi halde başın büyük belaya girer.
Benim.
Neredeydin? Beni bırakıp gittin sandım.
Baban. Babam beni İbrahim Paşa'ya şikayet etmiş. Paşa da seni babana teslim etmemi emretti.
Hadi götür beni. Birlikte olmamız gördün işte imkansız. Yol yakınken dönelim.
Üzülme. Kısmet değilmiş. Unut beni Malkoçoğlu. Unut.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Başka çaremiz yok ki. Gitmezsen başım büyük belaya girer. Benim için her şeyini kaybetme.
Benim her şeyim sensin. Sen olmadan neyleyeyim dünya malını makamını.
Yapma. Yapma.
Burada beni bekle. Bekle.
Paşa Hazretleri,
Matrakçı,
rahatsız olduğunuzu söylediler paşam. Keşke dinlenseydiniz.
mübalağa ediyorlar. Ne oldu söyle.
Şey, e, Caşu Efendi kadıya gidecekti, zor mani oldum.
Ne demek şimdi bu? Ben o mevzu kapandı sanıyordum Matrakçı. Bali Bey hatunu teslim etmedi mi babasına?
Mazur görün paşam. Aşk içinde ne yaptığını bilmiyor.
Nerede bu adam?
Hünkârımıza geldiğimi haber verin. Mühim bir mevzuda görüşmek isterim kendisiyle.
Hünkârımız odasında değil beyim. Henüz teşrif etmediler.
Tamam, beklerim.
Paşa Hazretleri.
Sen kim oluyorsun da benim emrimi yerine getirmiyorsun?
Bağışlayın paşam. Niyetim size bir saygısızlık yapmak değildi. Size ve hünkârımıza olan sonsuz bağlılığımı zaten biliyorsunuz.
O yüzden mi beni hiçe saydın?
Asla. Sadece
Ne? Sadece ne?
onu kendi ellerimle nasıl teslim ederim paşam? Kendinizi benim yerime koyun.
Ben sen değilim Malkoçoğlu. Ben sadrazamım. Emirlerimi koşulsuz yerine getireceksin. Aksi halde... Hünkârım,
Gel Pargalı.
saraydan ayrılma.
Hayırdır İbrahim? Malkoçoğlu'nun bir kusuru mu var?
Kusuru var elbet hünkârım.
O halde ver cezasını.
Yok, cezalık bir vaziyet değil. Yahudi Sarraf Ceşu Efendi'yi bilirsiniz. Onun kızına meftun olup kaçırmış. Evlenmek istiyor. Lakin Ceşu Efendi bu izdivaca razı değil. Eğer kızı geri gelmezse kadıya şikayet edecek. Bu durum Malkoçoğlu'nun umrunda değil. O her şeye razı. Bir Osmanlı Bey'ine yakışmayacak bir hadise.
Bunu sen mi söylüyorsun İbrahim? Sen de vakti zamanında aşk için bütün rütbelerinden, makamından vazgeçmedin mi?
Hünkârım, benim aşka hürmetim var elbet. Lakin adalet dileyen bir babanın da hakkını düşünmek zorundayım. Malkoçoğlu, ben bilirim ki aşk insanı aciz kılar. Hatalar yaptırır. Lakin şimdi hatanı düzeltmenin vaktidir. Evvela hatunu sağ salim babasına yollayacaksın. Ki babası sakinleşsin, kadıya gitmesin.
Paşam.
O hatun senin kölen değil Bali Bey. Burada kanunlar var, hükümler var. Biz kullarımızın isteklerine kayıtsız kalamayız. Derhal hatunu teslim et.
Sonra otur babasıyla konuş, ikna et. Mal, mülk ne verirsin bilmem artık. Lakin bir yolunu bul, ikna et. Haydi Bali Bey. Git ve sulhü sağla.